Koronavirüsle mücadele kapsamında H E S kodu oldukça önemli. Uygulama gündelik hayatımızın bir parçası haline geldi. Bu çerçevede Türkiye'de bugüne kadar uygulama üzerinden sekiz milyara yakın H E S kodu sorgulaması yapıldı.
Herkes için önemli bir şey yani bu, en azından bu koronavirüs belasından kurtulmak için çok önemli bir şey. Yararlı buluyorum yani. H E S kodu kullanmak gayet güzel ve güvenli.
Milyarlarca sorgulama yapıldı. altı milyonun üzerinde riskli durum tespit edildi. Hayat Eve Sığar uygulaması büyük ilgi gördü.
Hayat Eve Sığar uygulaması Sağlık Bakanlığı tarafından koronavirüs hakkında bilgilendirme yapmak amacıyla hayata geçirildi. Vatandaşlar tarafından da uygulama büyük ilgi gördü. Öyle ki sekiz milyara yakın H E S kodu sorgulaması yapıldı.
Gerçekten güzel bir uygulama. Yani herkesin de kullanması gerekiyor. Artık teknoloji çağında yaşıyoruz.
Topluma açık birçok noktada H E S kodu uygulaması devrede. Şehirler arası toplu taşıma araçlarını kullanacak vatandaşlar ya aşı kartını ya da P C R test sonucunu gösteriyor. Tüm bu uygulamalar H E S kodu üzerinden sürdürülüyor.
Memnun musunuz?
Evet, çok memnunuz. Özellikle konum olarak bakıyorum, kırmızı noktaları vesaire. Oradan gayet iyi yani.
yetmiş beş milyon kişi Hayat Eve Sığar uygulamasını indirdi. yüz elli milyona yakın H E S kodu alındı.
Gayet memnunum ben. Yani çok işimi de görüyor. H E S kodu sayesinde daha güvenli hissediyorum.